Herkese merhaba. Son videoyla arayı çok açmadan bir vlog çekeyim dedim. Hem de biraz daha günlük hayattan videolar da olsun diyenler oluyordu. Şimdi tren istasyonuna doğru yürüyorum. Ahmet'le Londra'da buluşacağız. Çünkü Ahmet bir buçuk haftadır falan Türkiye'deydi tez sunumu için. Bugün dönüyor ama bizim kasabamıza, yani Newbury'e dönebilmesi için Londra'dan aktarma yapması gerekiyordu. Ben de Londra'ya gideyim, biraz dolaşalım sonra beraber dönelim dedim. Normalde buradan trenle Londra 45 dakika. Bugün 1,5 saat sürecek çünkü buradan Reading'e kadar tren yokmuş. Reading'den bineceğim. <laughs> Şimdi zaten son zamanlarda bu trenlerin düzgün çalıştığı nadir. Yani ya makinistler eylem yapıyor, ya onları kontrol edenler yapıyor, ya elektrik hattında bir sorun oluyor. İptal olmayan veya gecikme olmayan sefer sayısı az yani. Bugün raylarda bir çalışma yok. Grev de yok. Neden buradan Reading'e kadar tren yokmuş? Diyor ki Newbury durağında asansör çalışmıyor. <laughs> Sanki mazeretleri bitmiş de sallıyorlarmış gibi. Bunun yalan olduğu bir de şuradan belli. Newbury'de aslında iki tane durak var. Bir merkezdeki, bir de hipodromun orada. İşte at yarışı günlerinde orada insin insanlar diye. Her tren hipodrom durağında durmuyor ama bazıları duruyor. İyi dedim bari hipodromdan bineyim. Oradan da yok, oradan da otobüsle veriyor. Yani Newbury durağında asansör çalışmıyor diye. Newbury hipodrom durağındaki tren neden çalışmıyor? Neyse işte atlarla gideceğiz <laughs> diyormuşum. Ki garip olmaz, burada ata binenler de var. Belki daha önce bahsetmişizdir videolarda. Otobüs koymuşlar tren yerine. Reading'e kadar otobüsle, Reading'den sonra trenle devam edeceğim. Ahmet'in de iniş saatine göre Stansted'den Liverpool Street durağına gelecek. Ben de oraya gidip onu karşılayacağım. Bugün vlog çekeceğimizden de haberi yok. Bakalım ne tepki verecek.
Oh yeah, I forgot about that. But that all I had, and then Emily.
Ben de çok uzaktan gördüm ki seni.
Nereye geldin? Nereye? Hadi şundan kurtulalım şimdi.
Rezilliğe bak. Seni karşılayacaktım, beni bekliyorsun burada.
Ne oldu? Hayır, bence çok iyi denk geldi.
Öyle mi?
Ben kızım bambaşka yerlerden geldik. Sence de çok çok güzel denk gelmedi mi?
Aslında evet, birimizin treni kaçsa doğru diyorsun.
Yani 40 dakika falan da bekleyebilirdik.
Şimdi valizi bırakalım şimdi, biliyorum.
Ama nereye gittiğimizi biliyor musun?
Hoş geldin. Aç mısın?
Evet.
Ben de çok açım. Şimdi sana alternatiflerle geldim, geliyorum yine.
Hı.
Fırın mı istersin? Gales olan.
Hı hı.
Bagel artı waffle mı istersin?
Hı.
Afternoon tea mekanı mı istersin? Yoksa pub ortamı mı istersin?
Hayda. Pub ortamı istemiyorum.
Ben de pub ortamı istemiyorum.
Tamam. Valla diğer seçeneklerin hepsi çok güzeldi.
O zaman şöyle yapalım. Afternoon tea'yi başka yerde uzun uzun yaparız. Londra'da onu harcamayalım.
Evet.
Fırın mı waffle mı? Gales mi Black Sheep mi yani?
Sanırım bu yani fırın diyeceğim.
Ha.
Sen? Bu da çok güzel de
Tamam. Tamam. Hadi o zaman.
sen hangisi?
İkisi, bütün seçenekleri okey mi? O yüzden sana soruyorum.
Tamam peki fırına gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Orada da bayağı bazı insanlar bayağı sorular soruyorlar.
Bize de soruyorlar. Bana her seferinde şeyin nerede, eşin nerede diyorlar. <laughs> Sana dependent'ım ya.
Hmm. Hı hı. Hı hı.
Sana soru sormadılar mı?
Ne yapıyorsun dedi o kadar.
Hı.
Ne yaptığını söyle. Psikolojik olarak çok zorlandığımız bir müze gezimizin sonuna geldik bugün.
<laughs>
Ama kesinlikle bence buraya tekrar gelmemiz lazım. Peki hangi müzeye geldik söylemek ister misin?
Evet. Hunterian Museum diye bir müzeye geldik. Özellikle sağlık sektöründe çalışanlar için çok ilgi çekici bir yer olabilir. Biz yani en son biyoloji dersini lisede aldığımız halde onun dışındaki biyoloji bilgimiz evrim ağacına dayanıyor. <laughs> Çok çeşitli canlıların çok çeşitli organları sergileniyordu. Ta 1700'lere dayanıyor aslında. O zamanlarda cerrah olan bir insanın başlattığı bir sergi. Ondan sonra da asistanları devam ettirmiş bunun korunmasını ve geliştirilmesini. İkinci Dünya Savaşı zamanında 3'te 2'si zarar görmüş ama sonrasında yine yeni eklemeler de yapılmış. Ve beklediğimden oldukça büyüktü sergilenen kısım. Bir kısmını hızlı geçmek zorunda kaldık. Çünkü hem kalabalıktı hem bazen tansiyon düşüyor gibi hissediyorsun. <laughs>
Bir de ben bir müzede bu kadar çok insanın yazıları bu kadar çok okuduğunu görmemiştim daha önce.
Evet.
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 Çünkü hikayeleriyle birlikte sergileniyor ve şöyle enteresan bir şey var.
Hı hı.
Müzenin sergilediği eserlerin tarihleri çok eski olduğu için o tarihlerle ilgili işte 1700'lerde, 1800'lerde tabii o zaman fotoğraf makinesi olmadığı için resmedilmiş ve bunlarla birlikte eserler sergileniyor.
Hı.
Bence bu çok enteresandı.
Ben de ona benzer bir şey diyecektim. Sağlıklı organlar da var ama patoloji kısmı da vardı. Burada ta o zamanlardan çıkarılmış tümörlü organlar, ülserli mideler, kanserli parçalar, skolyoz, değişik şeyler vardı.
Hı. Sadece insanlar değil, hayvanların üzerinde fark edilen anomalileri de raporlamışlar, değil mi?
Hı hı. Ahmet'in dediği de oydu. Mesela çok büyük bir tümörü olan bir insan var. Öncesini resmetmişler. Tümörü alındıktan sonrasını, bu görünen işte boyun tarafında bir tümör, alındıktan sonrasını resmetmişler. Hem çok etkileyici böyle şeyleri antibiyotik yokken, anestezi yokken yapmış olmaları.
Infection hakkında herhalde çok bilgileri yokken, değil mi?
Evet.
Çok enteresan ya.
Ve şey de Çok enteresan. Tabii ki teknoloji son 50 senede ya da son 100 senede çok gelişti. Biz de bunun büyük kısmında aslında tanık olduk diyebiliriz bilgisayarların, internetin ilk çıktığı zamana.
Hı hı.
O yüzden insanların teknolojiyi kullanmamasına, bir şeyleri
İlk çıktığı değil de istersen yaygınlaştığı zaman. <chuckles>
ilk yaygınlaştığı zaman. O yüzden bir şeylerin manuel yapılmasını mesela garipsemiyoruz ama biyoloji çok daha temel bir bilim olduğu halde 200 sene önceki biyoloji bilgimizin ne kadar az olmasına ne de şaşırıyorum.
Hı hı.
Ve bunu geliştirebilmek için, çalışabilmek için tabii ki kadavraya ihtiyaçları varmış. İnsanlara rüşvet verip mezar bekçilerine daha yeni gömülmüş ceset çaldırıyorlarmış üzerinde çalışabilmek için.
Evet.
Çünkü biz bozulmadan alabilmek için yani.
Tabii ki bunun sebebi üniversitelerin bu işte anabilim dalına yapmış oldukları yatırımdan dolayı doğan ihtiyaç. Aslında normalde suçlular üzerinde bunları yapıyorlarmış.
Evet, sonra yetmemeye başlamış bu hani idam edilen insanların üzerinden yapıldığını ben şeyde de görmüştüm. Royal School of Arts'ı gezdiğimde de görmüştüm. Ressamların insanların anatomisini daha iyi resmedebilmesi için onlar da kadavrayla çalışıyor o zamanlar. İşte bir talep arttıkça işte yani sanat okulunda da lazım, anatomiye de lazım, cerrahi işlemlerin gelişmesi için de lazım. Suçluların cesetleri yetmeyince adamlar ceset çalıyorlar.
Hı. Biraz bence belki bilmiyorum ya. Yani belli yaş ilerledikçe bunları daha içselleştirebildiğin için ben belki biraz daha yani 20'lerimin öncesinde buraya gelsem bu kadar da çok belki içselleştirmem ama.
Hı hı. Evet, aynısını ben de düşünüyorum. Hani tıp yazma ihtimalim vardı. Demek ki böyle şeyleri görüyordum.
Hı hı.
Ya bakınca rahatsız olmuyordum. Şu an ikimiz de şeyle bakıyoruz. Daha iyi ki tıp okumamışız diye. <chuckles> Hatta şeye bakamadık bile ya.
Evet.
Diş prosedürlerinin olduğu yere. Neyse, hassasiyetiniz varsa çok uygun bir müze değil. Sağlıkla ilgilisiniz uygun. Ve zaten arka plana da birkaç görsel koyacağım ama rahatsız edici şeyler koymayacağım. Bazı şeyler insanları rahatsız edebilir oradaki bazı görüntüler. Böyle. Güzeldi, güzel bir müzeydi.
Evet.
Şimdi biraz modumuzu yerine getirmek için şeye gitmek ister misin? Geçen gittiğimiz Atari salonuna. Oraya yine yakınız.
Sen istersen gidebiliriz.
Çünkü bu saatten sonra açık müze yok artık. 5 oldu saat.
Tamam.
Orası 6'da kapanıyor. Bir şeye gitmiştik. <chuckles> Çok absürt oyunların olduğu Atari salonu gibi bir yere. Orada şey oynayalım. Bisiklet pimponu.
<chuckles> Tamam peki.
Bir de oynamadığımız diğer oyunlara bakarız.
Tamam.
Zaten o zaman video çekmemiştik. Size de göstermiş oluruz bu garip değişik yeri.
Hı. Tamam.
Arkamızda da çok güzel bir bina var.
Hı.
Hayır.
Aa, çok çabuk bitti bu sefer.
Evet.
Ay, nasıl? Herkes telefonuna bakıyor o yüzden.
The zombies are getting to you. They're becoming more powerful.
Evet, çok komikmiş.
If you really need your phone sooner, press the emergency button below.
Bastı mı?
Bastım.
Evet, telefonun üstüne yattı.
Aa, buradaymış.
Ha.
El çabukluğuyla telefonumu çalmış.
This proves your phone addiction is worse than we thought.
Çok komikmiş lan. Şimdi yemek yedik de hesabı beklerken Ahmet Türkiye'de yaşadığı bir tersine kültür şokundan <laughs> bahsetti. Türkiye'de garsonlara bir şey söylemek için göz göze gelmeyi bekliyormuş. Tabii ki bir sonuç alamamış.
Evet.
<laughs> El etmesi gerektiğini unutmuş.
Evet. Alışmışız burada. El etmemeye. Enerji gönderip hesabı istemeye alışmışız.
İyi, buraya gelince de el etmedim. Hemen adapte oldum buraya. Bir önceki karenin üzerinden tam bir hafta geçti. <laughs> Çünkü o günün devamında, vlog çektiğimiz günün devamında çektiğimiz videoların sesi kaydolmamış. Ama çok bir şey kaybetmediniz. Geri kalanı da günün Londra'da biraz dolaştıktan sonra eve döndük. Hatta insanların biraz daha Londra'ya akmaya başladığı saatlerde biz geri dönüyorduk.
Hmm.
Böyle bir an önce çayımızı koyup koltuğumuza uzanalım diye hayallerimiz vardı.
Hmm. Böylelikle de psikolojik yaşımızı belli etmiş olduk.
<laughs> Zaten görünüyor baksana.
<laughs> Mental yaşımız.
Bu GoPro'da özellikle patates gibi çıkıyor <laughs> yüzümüz.
O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Evet, biraz overwhelmed olduk.
Türkçe söyle, Türkçe.
Overwhelmed'ın Türkçesi yok ki.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Çok yükleme oldu diyebilirsin.
Biraz çok yüklendik.
Dur dur. Sen Türkiye'den gelmedin mi?
Evet.
Türkçen biraz iyileşmedi mi bu süreçte?
İyi, benim Türkçem çok pratik yaptım.
<laughs> Anadolu gibi konuşuyor musun?
Konuşuyorum.
Tamam, şimdi her şeyi Türkçe anlatıyorsun o zaman.
Tamam.
<laughs> Sallama.
Overwhelmed Türkçesi yok ya.